Efendim, YouTube'a bunu atan arkadaşlara selam olsun. YouTube'da izleyen arkadaşlar da lütfen salak salak yorumlar yapmayın. Burada gülüp eğleniyoruz. Yayında olup bunlara katılabilirsiniz. Ama yayında olmanız için videoda ay bu ne yapıyor falan diye böyle boş boş yazmayın lütfen. Selamünaleyküm. Hangi kanal atarsa artık. Hadi let's go.
Kendimize bakalım ha.
Kameramızı oynaştıralım.
Duygularım darmadağın.
Oğlum Ersin'in videoya baktım. Sinek Bey, <laughs> biliyor musun? Ersin'in videoya baktım, ban yedim falan diye. Ne biri yorum atmış.
Ne diye?
Hani geçmiş olsun diye ben hariç. Bir tek ben attım. İşte hoş geldin.
Ben de attım lan.
Ya sen adam mısın Mehmet? Dur şimdi. Senden bahsetmiyorum oğlum. Böyle yukarıki YouTuber'lardan bahsediyorum. Yani bir tek ben atmışım.
ee, Yani bizi öteliyorsun yani.
Ya piç.
yani,
Bir milyon üstü diyorum. Bir milyon üstü. Kimse atmamış ya. Çok üzüldüm. Ama ben aradım da sordum da kimsenin kimse sallamamış. Muhtemelen bazıları şey, bazıları ama böyle <laughs> iyi oldu, banlandı, iyi oldu falan modunda olabilir yani, bilmiyorum.
O da bana bomba çekiyor. Yo. Bir dakika. Hepiniz on... O bomba öyle değil, böyle atılmış.
Oy! Ay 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 ay! Vural Bey neler yapıyorsunuz? Tavaya ne oldu lan öyle? Tava...
Tava uçtu, adam uçtu.
Tava fırlattı o adam.
O tava mı atmış orada? Biraz tavayla mı geliyor orada? Aa, elinde tavayla. Ulan bak bizim şey taktiğini yapıyor muhtemelen. Biz de buggy'de motordayken falan tava alıyoruz böyle önümüze. Hani mermilerden korumak için. Muhtemelen elinde tava kaldı, tavayı fırlattı mecburiyetten. Garibim son anda da deniyor ya bir de.
O adam.
Siz ciddi misiniz? <laughs> Yemin et.
Celal abim gelmiş. dokuz yüz doksan dokuz yıldız göndermiş. Eyvallah. Ekibe gelsin. Kerim yırtıldı. Allah!
Allah! Nasıl oldu? Yırtıldı.
Yırttın bizi. Bu ne? Celal abi bu ne ya?
Yırtılıyor dedim.
Ya hayır ama ya.
Pink farkı ya.
Hayır ama ya. Havada vurduydum ben seni ya.
Ah.
Hem de yumruk atıyor.
ah.
Aa, bir de dans ediyor.
Yazıklar olsun.
Oyuncular çok şerefsiz.
Ben emülatör değilim. Ben emülatör değilim. Arkadaşlar emülatör oynayanlara da o küfür etti. Şahitsiniz. Şahitsiniz. Emülatör yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Kendi de oynuyor bebe.
Kendi de emülatör oynuyor harbi.
Evet. Hatta emülatöre bir şey video attı.
<laughs> Ya şerefsizsin çocuğu ya.
Vurdular. Arkalandı çocuklar.
Headshot atmıştım
ya. Ya Nix yine mi Red Zone öleceksin Cihan?
Çok hızlı bir şekilde
Cihan Red Zone ölme. Ne olur bu sefer Red Zone ölme. Oğlum her şey Cihan'ın başına geliyor ya.
Evet.
Abi ya.
Ya.
Bakalım ne yaptınız siz bize? Ne yaptınız?
Oğlum çok üzülüyorum Cihan. Allah her şey onu buluyor ya. Mitre'in şansı var hepti.
Kalbim.
Oha!
Ne oldu?
Mito denk gelmiş.
Ha,
oha!
Kırıldı.
Kalbim kırıldı.
Orada güvende değil. Kanka hiç güvende değil. Hayır hayır, gaza falan ölmüyorsun. Hayır. Hayır. Memati. Memati. Ne yaptın şimdi Memati? Hoş mu bu yaptığın Memati?
Seni hiç alakadar etmez.
Bu sana biraz avantaj, onlar can basamıyor bak.
Aynen.
Oğlum şu video için sabahına uğraştık ya.
Hakikaten
Allah sabah altı buçukta bitti. Öyle düşün, onlar can basamayacak. Ama süren... Git. Aa sürem donmuş.
Adam öldü
a**. Aa baba. <laughs> Oğlum ben ölmesi ihtimal vermiyorum. Dönmüşüm bakıyorum burada süre müre düzgün mü diye bir döndüm.
Böyle bir şey yok ya.
Benim, benim sürem donmuştu ona bakarken.
Buraya biri oynuyor oğlum, sen misin?
Sıkılıyor.
Bizimki bizimki. Abi o bizim adamdı.
Bile bile yandı yüreğim.
Araz gördüm. Allah belamı versin ki gördüm. Tamam Araz, yemin ediyorum gördüm. on yedi yüz milyonuncu kez yazıyorsun.
Lütfen. Aa, yo geç kalmadım bir.
Ersin bir daha banlandı, hayırlı olsun.
Hayırlı
Ersin yine banlandı.
Ya artık.
Bir
Tamam buradan buradan çıkabilirsen gidersin o zaman.
Abi,
Ha?
Bu yeni hesap mı?
Değil değil.
Değil, eski video muhtemelen.
Lan. Ha?
Çıkamaz çıkamaz çıkamaz.
Emin misin?
Ya.
Çıkamazsan ölürsün hadi.
ya, Selamı var.
Aleykümselam, sen de söyle. beş saniyen var. Çıkamazsan öleceksin. <laughs> dört üç bir.
Ya kurban oldum ya.
Ya, tamam hadi ya.
Ya nasıl üzüldü? Kurban oldum ya.
Ee, Bu ne yapıyor? E bunun canı sıkkın.
Oğlum bunları nerede izledik ya?
Ulan gel gel götüreyim seni gel.
Biz bunu bir yerde daha izledik.
Ortak olmaya başladı ya.
Gel.
Oğlum herkes bir, bir aynı şey Lan.
Oğlum gel lan gel. Alan öldürecek seni, alan gel.
Ölecek burada biliyoruz.
Yakında kanallar birbirine telif uyarısı gidecek.
Vallahi birbirine telif atacaklar harbi ya.
മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി ചുകുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോതിക്കിരി നല്ല.
Bir şey diyeceğim. Bu arada Memişko'ya şu dansı yaptırmadık mı?
Yaptık. Yaptırdık.
Arkadaşlar şu anda herkes kalp atarsa chat'e Memişko bize geldiği ilk günde TikTok'ta şu dansı yapıp paylaşacağım bak.
Yaptık.
Memişko haberin olsun. Sana sormuyoruz bu arada. Konu seninle hiçbir alakası yok.
Yok seninle alakası yok abi zaten.
Tabii tabii tabii.
Yaptık bu arada. Memişko chat kalplerle dolmaya başladı Memişko.
Abi bir de göbek dansı var.
O göbek dansını da unutturmayın bana arkadaşlar.
Evet. Evet.
Memişko geldi gibi.
Onu, onu düğünde. Fatih Bey'in düğününde yapacağız onu.
Çam ağacı atmış bize. Teşekkür ederim. O küçük bir şeymiş. Ben büyük bir şey sanıyorum da. Can eyvallah teşekkür ederim. Ramazan davul atmış. Ne o?
Can yüzük atıyor yüzük.
Yüzük mü o?
Evet alyans.
Yok,
O merak gibi değil de şey gibi bu yüzük gibi. Mehmet bütün chat sana kalp attığına göre artık bu dansı yaptın sen ha.
Yaptım.
Allah yaptın ha.
Ben
O bu işte çorikori gundi yare Yapman lazım oğlum.
Yazıklar olsun.
Aa,
Yaparız.
Bak bak. Hemen o?
Tabii tabii yaparız sıkıntı.
Yaptın yaptın.
En az abi kask bulurum en azından ya.
En kötü karşı oynarız ya. Karşı tutamış.
Lan!
Lan!
Beni öldür ya. Beni öldür. Ben gidiyorum deniz
Abi ne oluyor gözünü
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Deniz Allah sen de kurtul ben de kurtul.
Ya gel ya gel gel.
Böyle sana çok sıkılıyor ya Apollo.
Ben böyle bir şey görüyorum.
Evet tadı kaçıyor Apollo.
Abi araba bineceksin diye bekliyorum ben de abi ne bileyim binmedim.
Ben böyle bir şey görüyorum.
Polat Alemdar Gang, Gangsta Paradise. Kanka Polat Alemdar'ı tanımıyorum neredeyse. Yani ismen biliyorum izlemedim hiç.
Tamam kanka.
Hemen şöyle videoya tıklayalım.
Nasıl bilmezsin vatan haini.
Harmanım, baba nerede çarşafım gördüğüm.
İzledik. İzledik ya, ya oğlum izledik hep bunları ya.
Yallah. Öleceğini anlayınca sen niye böyle ya?
Yine bir şey olacak
Ya hayır. Ya.
Sen dünyanın en
Mehmet sen vallahi çok şanssız bir adamsın kanka ya. Yemin ediyorum çok üzülüyorum ya.
Kanka.
Biz bu adamı turnuvalar almıyoruz değil mi?
Ha?
Turnuvalarda biz de ölürüz diye almıyoruz turnuvaları.
Ooo ne güzel olmuş.
Ee, her şeyi atarım yani ne varsa atarım.
Ha, tamam ben de sana kıyafetlerimden atarım.
Başımın etini yedim. Hamza. Bir saniye. Söyle söyle başımın etini yedim.
Adam bana kıyafet versin.
Benim çok yeteneğim var ha bak. Bak bunu görmedim, bunu görmedim. Bak bak asıl özelliği gösteriyorum size. Bak bak bak.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Numara üç. Sus buçuk. Kerim şerefsiz. Anne.
Ne?
Numara üç.
Naber oç mu dedi?
Sus buçuk. Kerim şerefsiz.
Oğlum çok güzel küfür ediyor adam ya.
Anne, anne diyeceğim. Anne. Numara üç. Şerefsiz.
Bir şey de diyemiyorsun ki buna ne diyeceksin sen?
Ne oluyor?
Abi inanılmaz.
Oğlum mükemmel küfür ediyor lan.
Numara üç. Sus buçuk. Kerim.
Oğlum bu buçuk.
Şerefsiz. Anne kerim. Anne anne diyeceğim. Anne
Öğreten de yanlış öğret.
Tamam.
Ama çekim eklenebiliyor. Bilmem ne yaparım, bilmem ne yapacağım falan diyor böyle.
Numara üç.
Labroç.
Ne yapayım sus buçuk.
Ne oluyor?
Oğlum mükemmel çar ya.
Duydunuz Adam quit
Bayıldım.
O gözlerindeki video çıktı.
attı.
Orospu.
Seni bir bayıltma imkanın var mı?
Hangisi? Zıpla istersen.
Çek çek.
Özlemişim gerçekten.
Çocuk çok
Böyle kapışmayı özlemişim. Bunlardan bir tık.
Oğlum Barış'ın niye Smurf çarı var? Rankı ne ki? Biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Barış'ın rankı ne ki Smurf açmış? Ha?
Kasmadı ki bu sezon.
E niye Smurf?
Ee, serisi falan vardır belki.
Ha As Ligi'nde mi? E As'ta da atar One Man Squad ya. Oynar oğlum o. Ha Orta Doğu'da mı oynuyor? O Orta Doğu'da bir şey değil mi? Düşük rankta videolar. Aleykümselam aleykümselam. Oğlum aleykümselam gibi oldu chat, tamam dur. Orta Doğu'da <laughs> Orta Doğu'da video çekmek daha güzel ya. Bak gerçekten düşük rankta ve Orta Doğu'da video çekmek çok daha güzel ya. Çünkü maçlar daha aksiyonlu geçiyor. O asta masta herkes saklanıyor anasını satayım ya.
Solo'da da öyle aslında.
Tabi tabi tabi. Tabi.
Yeah.
Nasıl öbür öbür hesabım Orta Doğu'da? Ya bir bok anlamadım.
Yallah! Yallah military. Oturmalı. Yallah military. Adam halayla girdi vay on uçağa. Adam halayla bildiğin uçağa girdi. Ama ya amcayla girseydi. Oho!
Hep beraber arkadaşlar.
çok iyiydi.
Hep beraber. Hep beraber canım.
Heh.
Manyak kral.
Abi sen benim hesabıma şey mi yaptın? Furi takım.
Selamünaleyküm beyler.
Furi takım. Furi takım. Furi takım.
Furi takım.
Furi takımı.
Ee, Hamza bunlar benim
Selamünaleyküm beyler. Selamünaleyküm beyler.
eski at arkadaşlarım.
Furi takım.
Hamza.
Furi takımı.
Furi takım değil mi?
Hamza şey otomatiğe bağladı.
Hamza ben de ben de onların takımına gireceğim biliyor musun? Ban Yekin olarak ama.
Oğlum çocuk çok iyi ya.